İyi günler. Yine bugün brakial plexus hakkında konuşacağız. Brakial plexus aslında nedir onu konuşalım. Sen brakial plexusun tanımını yap, yaralanmaları nereden nereye olur, nasıl olur onu konuşalım istersen ilk önce.
Brakial pleksus aslında boynumuzdan üst ekstremiteye doğru giden bir sinir ağı, omurilikten çıkan. Omuz, dirsek ve el ve parmak hareketlerimizi sağlayan bütün sinirler ve bu bölgenin duyusunu alan sinirler brakial pleksus ağını oluşturuyorlar. Aslında brakial pleksus yaralanmaları iki şekilde temelde sınıflandırılıyor. Erişkinlerde farklı, yeni doğanlarda farklı yaralanmalar olabiliyor. Yeni doğanlarda konuşacak olursak eğer, yeni doğanlarda genellikle bir doğum travması, kolun kontrolsüz şekilde doğum sırasında çekilmesi ya da başın çekilmesi sonucu o bölgedeki sinirlerde ya bir gerilme oluşuyor ya da kopma oluşabiliyor. Bu yaralanmanın tipine göre e, kendisi de iyileşebiliyor ya da belli bir noktadan sonra iyileşmediği yerde bizim de müdahale etme şansımız olabiliyor bu yaralanmalara.
Ee, şimdi aslında bizim brakial plexusta her zaman her şey gitmiyor. Bazen bazı hareketlerimiz kalıyor. Özellikle el hareketlerinin kaldığı ve omuz hareketlerinin olmadığı hastalarda biz aslında çok daha faydalı işlemler yapabiliyoruz. Bugünkü konumuz aslında bu. Ee, bir boyundan zedelenmemiz oldu ama elimiz hareket ediyor. Bu aşamada biz tedavi şeklini değiştireceğiz mi? Veya son dönemde daha ilk önceki yaptığımız tedavi şekillerinden farklı tedaviler mi uyguluyoruz? Bunu konuşalım isterseniz. Ee, ilk önce şunu anlatalım. Biz nasıl böyle bir lezyonu görüyoruz? Yani hani bir omuz çalışmıyor ama el çalışıyor. Bu nasıl oluyor? Onu konuşalım istersen.
Şimdi <clears throat> brakial plexus dediğimiz o sinir ağı, Yücel'in tarif ettiği gibi beş tane ana sinir kökü, böyle elimle tarif edeyim daha kolay belki anlaşılır. beş tane ana sinir kökü çıktıktan sonra birbirleriyle birleşiyorlar, tekrar ayrılıyorlar, bir sürü dallar veriyorlar bu şekilde. Eğer bu köklerin alttaki iki tanesi hiç zedelenmemiş ya da çok az zedelenmişse kişi, çocuk, gerçi erişkinde de böyle el hareketlerini gayet iyi yapabilirken üstteki üç tanesinin yaralanma seviyesine bağlı olarak omuz ve dirsek hareketlerini ya hiç ya bazı kayıplarla yapabiliyor. Şey bu, tarif bu. Ve e, şanslıyız ki hasta grubunun önemli bir kısmı, büyük bir kısmı e, bu gruba giriyor. Yani el hareketlerini yapıp üst tarafta omuz ve dirsekte e, daha çok e, hareket kaybı, fonksiyon kaybı yaşayan hastalar.
Aslında bu çok kolay izah edilebilir bir şey değil ama çok güzel ifade ettin. Yani peki aslında biz eskiden şunu yapıyorduk. Yani daha daha önceleri ya boynu açıp işte bütün sinirleri görüp ondan sonra onları karşı karşıya getirmeye çalışılan bir sistem vardı. Bu sonradan daha efektif ve çalışır hale getirmek üzerine daha kasa yakın sinirlerin nakli şeklinde e, natür değiştirdi. Biz e, bunu aslında anlatmamız gerekiyor. İyileşme şansı çok daha yüksek ve çok daha efektif bir yöntem olan bu e, sinir nakilleri hakkında konuşalım diye aslında burada e, size bilgilendirme yapıyoruz. Bu işleri nasıl yapıyoruz? Sinir kaynaklarımız neler? Bu sinir kaynaklarını kasa yakın nasıl aktarıyoruz? Onları konuşalım isterseniz.
E, dediğin gibi önceden e, bu yaralanan sinir uçlarından eğer omuriliği terk ettikten sonra, e, bizim omurga sütunumuzu terk ettikten sonra e, sağlam ucuna sinir yamaları eklenebilecek kökler varsa bunların e, arasına köprüler kurarak bu bütünlüğü sağlamaya çalışıyorduk. Fakat e, senin dediğin gibi hem mesafe çok uzun e, ulaşılacak kasa kadar, e, hem de iki seviyeli onarımdan bahsediyoruz. Yani o sinir parçasını, sinir köprüsünü iki aşamada dikmemiz gerekiyor. Bunlar hep e, sinir cerrahisinin başa, başarısını daha azaltan faktörler. Tabii ki mecbur olduğumuz e, bazı vakalarda bu yöntemleri hala kullanıyoruz. Örneğin alt sinir kökleri de yaralandıysa, tamamı yaralandıysa yine bu e, yöntemlerden faydalanıyoruz. Tamamen terk edilmiş yöntemler değil.
Aslında ne kadar e, organa yani kasa yakın bir sinir nakli yapılırsa iyileşme o kadar hızlı olacak.
Hı hı. Evet, şimdi onu söyleyecektim. Şimdi bizim zaman e, birçok şeyde zamanlama zamanlama diye vurgu yapıyoruz. Daha önce konuştuğumuz e, çekimlerde hep doğumsal problemlerin zamanlamaları ile ilgili konuştuk. Çocuk elini kullanmayı öğrenmeden, çevre bunu algılamadan gibi bir sürü faktörler ortaya koyarak. Ama sinir iyileşmesinde durum farklı. Sinirin çalıştığı kas belli bir e, zaman geçtikten sonra tekrar sinir uyarısı alsa da kasılabilme kabiliyetini kaybediyor. Yani kas bağ dokusuna dönüştüğü için artık bunu şey yapamıyor. Onun için bizim onarım zamanı, daha doğrusu yaralanma başladıktan itibaren ona tekrar ulaşabilecek sinir iletisini ne kadar kısa süre için e, sınırlarsak, tutabilirsek başarı şansımızı o kadar arttıracağız. İşte senin dediğin gibi sinir transferleri bize bu e, kolaylığı, daha doğrusu e, bu imkanı sağlıyor. Biz ta boyundan örneğin bir Biceps kasımıza ulaşmaya çalışana kadar e, ele giden sinirleri yine kolda geçtiği e, hat üzerinde e, bir parçasını alarak, bazı liflerini alarak direkt kasın çok yakınına e, yönlendirebiliyoruz. E, e, bu tabii sinirin e, kat edeceği e, mesafeyi kısalttığı gibi aynı zamanda kasın e, yavaş yavaş bağ dokusuna dönüşme süresini de kısaltıyor. Yani bir taşla iki kuş aynı zamanda.
As- Aslında biz burada yani el, el fonksiyonları var ise bizim kaybettiğimiz şey omuz ve dirsek hareketleri. Omuzu yukarı kaldırabiliyorsak ve dirseği bükebiliyorsak diğer işleri yer çekimiyle yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ana hikaye bu. Ee, bizim yukarıya kaldırmamız iki yönlü oluyor. Yani bir öne yukarı kaldırma, bir yana yukarı kaldırma. Ee, biz e, bu ve işte omzun yerine stabilizasyon. Bunları sağlayan kaslar ayrı ayrı ve bunun her ayrı kasa ayrı bir sinir transferi yapıyoruz. Ee, omzu sabitleyici rotator kaf dediğimiz kaflar, e, yap, kaslara e, beyinden direkt çıkan, omuzun arkasındaki kasları direkt uyaran, trapez kasını uyaran aksesuar sinirimizi aktarıyoruz. Yine e, elin, kolun e, açılmasını sağlayan sinirleri omuzu yukarı kaldıran kasların yerine aktarıyoruz. Daha demin senin bahsettiğin gibi eli kapatan kasların iki tanesini de dirseği kapatan kasların sinirlerini aktarıyoruz. Biraz karışık oluyor bu anlatım ama toplam dört tane sinir transferi yapılıyor. Biz buna dörtlü sinir transferi diyoruz.
Hı hı.
Bu dört sinir transferiyle aslında yapıla, kaybedilen bütün fonksiyonların hemen hemen geri kazanımı sağlanabiliyor. Ve başarı şansı yukarıda boyunda yapılan e, sinir transferlerine veya sinir nakillerine göre çok daha iyi. Ha, yüzde yüz hepsi başarılı oluyor mu?
Mümkün değil.
Ya öyle bir şeyimiz yok. Sinirleri karşı karşıya getiriyoruz ama bu fonksiyonları algılamak ve fonksiyonların algılanmasından daha çok o sinir iletisinin ile geçip kası normal fonksiyonuna getirmesi her zaman mümkün olamıyor. Bazı durumlarda Yani diğer ameliyatlardan daha az yüzdeyle olmak üzere başarısız olunan durumlar var ama başarı oranı diğer ameliyatların çok çok üzerinde. O yüzden biz eskiden olduğu gibi boynu açmak yerine bu sinir transferleri yapmanın daha akıllıca ve iyi olduğunu ve tercih olarak buna dönmeye uzun süredir düşünüyoruz ve yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, sonuçlarımız birazcık daha iyi olunca bizim de bu işe karşı e, yapma isteğimiz de artıyor. Aslına bakarsanız brakial plexusta en büyük sorunlardan bir tanesi sonuçlarda yeterince iyi yerlere gelememek. Cerrah olarak da, doktor olarak da, hasta olarak da bu hepimizi rahatsız eden durumlar. Bazen bu bizim için de hani cerrahi yapma e, kriterleri açısından daha az motive olduğumuz işlerden bir tanesi. Yani boynu açıp ya sinir iyileşmezse diye bekleyip bu konuda biraz e, geri kalmak aslında bizim de rahatsız olduğumuz konular. Ha, bunu aşmak için periferik sinir nakilleri çıktı ve biz de bunu çok daha efektif olarak kullanır hale geldik. Ee, bu konuşmaların hepsi bilgilendirme amaçlıdır. altı aya kadar bu sinir nakilleri yapılabiliyor. altı ay sonrası yine yapılamayacak. Çünkü kaslarımız yeterli cevabı veremeyecek. O yüzden mümkün olduğu kadar erken devrede eğer bir hastanın eli çalışıyorsa, omuz ve dirseği çalışmıyorsa biz onlara ulaşmamız gerekiyor. Beklememesi lazım hastaların. Mümkün olduğu kadar erken dönemde hastanın bize başvurması gerekiyor ki biz onun tedavisini üstlenelim, yapalım ve daha iyi sonuçlar elde edelim. Ee, bu videoların çekilme amacı da sizi yeterince bilgilendirip bu konu hakkında gerekli tedavilerinizi almanız hakkında yardımcı olmak. İnşallah size bir nebze faydamız dokunuyordur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.